Süleyman Ateş diyor ki şayet cinsel yaşamla mertebe alınacak olsaydı eşekler insanlardan daha yüksek mertebeye çıkardı diyor.
Ben Süleyman Ateş Hoca'ya e, nasıl bir soru yöneltildiğini bilmiyorum. Ömrünü Kur'an e, hizmetine vermiş olan Süleyman Ateş e, Hoca'ya saygısızlık etmek istemem. Ancak onun şahsını bu görüşten ayırarak derim ki bu ifade eşekçe bir yorumdur. Tenzih ederim. Şahsı tenzih ederim. Ne demek bu? Bunun konumuzla ne ilgisi var? Söyler misiniz bana? Cinsellikle menzil alınacak olsaydı. Evet, cinsellikle menzil alınır. Bir adam eşini ihmal ederse ona zulmetmiş olmaz mı?
Kesinlikle.
Bakınız size Kur'an'la konuşayım. Ben Kur'an'la konuşan adamım. Bir adam eşine vallahi seninle ilişkiye girmeyeceğim dese buna Kur'an dilinde ila denir. Dört ay sonunda eşi otomatik olarak boşanmış olur. Buyurun. Peki menzil alınmayacak da aziz peygamberimiz yalan mı ifade buyurdular? Ecir alır dediler. Yaradan kullarını bilmiyor mu? Cinselliği yaratan o değil mi? Neden Firdevs cennetlerine girecek olan kullarının vasıfları arasında e, gayrimeşru cinsellikten korunup da meşru cinselliğe yoğunlaşmak olduğunu ifade ediyor? Aziz Peygamberimiz bize hikaye mi anlatıyor? Meşru cinsellik, cinsellikten korunmak Allah'ın e, korunma gölgesi altına e, sokar buyuruyor. Bu ne demek bu yani ne? Yani yaşlılığın getirdiği bir bunama değilse bunun İslam'la ne ilgisi ve alakası var? Cinsellikten mertebe kazanılsaydı biz Hristiyan mıyız? Böyle başladım işe. وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا. Onlar Allah'ın rızasını kazanmak için cinsellikten e, uzaklaşmayı kurallaştırdılar. مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. Oysa ki biz onlara böyle bir görev yüklemedik. Ama فَمَا رَأَوْ حَقَّ رِعَيَتِهَا. Bunu ihdas ettiler ama da e, riayet de etmediler. Şimdi menzile ne demek bu? Yani bunun ne anlamı var bu ifadeleri kullanmanın? Bunlar Kur'an bilgisi olmayan insanların e, kafalarına göre oluşturdukları e, bir dindarlık anlayışı. Şimdi adını verdiğiniz hocamızın yine ben Hayatını Kur'an hizmetine vermiş olan bir hocaya saygısızlık yapmak istemem. Beni bir gün alabildiğine bana hakaret etmesine rağmen karşılaştığımızda elini öptüm. Ben Kur'an sevdalısı ve imanlısı bir adamım. Ama bu sözlerden onun şahsiyetini tenzih ederek söylüyorum. Bunlar adam sözü değil. Müslüman sözü hiç değil. Hangi eksiği giderelim? Ya Kur'an alimini de tasih etmek gereğini duyarsak, biz bu ülkenin cahillerini nasıl uyaralım? on iki bin soru aldım bir televizyon programı sebebiyle. Yahu insanlarda İslam'ın iyisi yok. Biz bu insanlarla ne yapacağız? En akıllısı, en akıllısı ilahiyat mezunu, oturuyorsunuz. Adamda Kur'an kültürü yok. Menkıbelerle din anlatıyor size kardeşim. Bunun nasıl altından kalkarız? Üzülüyorum. Bilmem maksat hasıl oldu mu? Yani şunu açıkça söylüyorum. Bu gibi konularda Allah'ın izniyle ben bu badireleri yirmi yedi sene evvel açtım.